Çalışmalar da aralıksız devam ediyor. Yapılan çalışmalarda şu ana kadar 40 kilometresi tamamlanmış durumda. Geriye kalan
Geçen seneki 64 kilometreden yaklaşık 40 kilometresinin duvar örme işi tamamlanmıştı. Geri kalan da 2 ay içinde tamamıyla bitirmeyi geçen senenin. Ama geri kalan Kapıköy'e kadar olan kısmın 90 kilometresi daha ihale edilecek. Bunun bir kısmı ihale edildi. Bir kısım bugün ihale ediliyor. Bir kısmı da Cuma günü ihale ediliyor. Sarayın son etap dediğimiz Kapıköy'e olan kısmının da önümüzdeki günlerde ihale edilecek. Yani bu yılın sonuna kadar Kapıköy'e kadarki kısmı 150 kilometrelik kısmını duvar inşaatı tamamıyla bitecek. Sonra geri kalan kısmı bizim İran'la olan sınırımız 295 kilometre. Kapıköy'den Yüksekova sınırına kadarki kısmı da inşallah 2023 sonuna kadar tamamıyla bitirmeyi hedefliyoruz. Bir taraftan da sınırdan düzensiz göçmenlerin, kaçakçıların ve terörist unsurların geçişini engellemek için askeri birliklerimiz 7/24 esasına göre bölgede görev yapmakta. Diğer illerden buradaki jandarmaya takviye 5 bölük yaklaşık 500 personel araçlarıyla geldi. Bir göç baskısı altında mıyız? Doğrudur, bir göç baskısı altındayız. Ama sınırdan geçişleri minimize etmiş durumdayız. Ocak ayından bu yana 41 bin civarında göçmeni sınırda engelledik. 7 bin civarında göçmeni de iç bölgelerde Yakaladık ve yaklaşık 761 organizatör, bu 4 ay içinde yakaladığımız organizatör ve göçmen, düzensiz göçmen kaçakçılığında kullanılan 300 civarında minibüse, araca el konuldu. 4 da deniz aracına, Van Gölü üzerinde göçmenleri taşırken yakaladığımız deniz aracına el koyduk. Organizatörlerin büyük bir kısmı yakalandı. Bugün siz Van sınırlarında gezdiğinde Van'ın ne otogarında, ne parkında, ne dağında gruplar halinde bir göçmen kitlesini görmeniz mümkün değildir. Ama zaman zaman şok evlerde saklanmış, minibüs bagajlarında veya da kamyonların kasalarında saklanan şeyleri yakalıyoruz. Yakalamaya da çalışacağız. Zaman zaman sosyal medyada eski görüntüler yeniymiş gibi paylaşılmakta. Biz gerçekten bu konuda hassas olan, o bölgede görev yapan askerin, polisin, jandarmanın nasıl fedakarca çalıştığını bölgeye davet ediyoruz. Gelsinler, biz onları bölgede gezdirelim. O 3000 rakımlı tepelerde 7/24 zaman zaman eksi milyon kaçı bulan o bölgede nasıl çalıştığını eminim görseler o gençlerimizin, o kahramanlarımızın hakkını teslim edeceklerinden eminim yani.